Şöyle şuradan yüz yetmiş bir danışma hattını arıyor vatandaş. yüz yetmiş bir bize yönlendiriyor. Ee, bizden randevu talep ediliyor. Randevu usulü çalışıyoruz. Ee, buraya geldiğinde farmakolojik tedavi uyguluyoruz hastalarımıza. Ee, üç, iki çeşit şu an için farmakolojik tedavimiz var. Ee, elimizde bir tane ilaç var ama diğerini eczaneden de temin edebiliyor vatandaş. Ee, elimizdeki farmakolojik tedavi şu an için yirmi beş günlük bir e, süre almakta. Diğer farmakolojik tedavi iki ay üç ay arası sınırlı olmakta. Vatandaşlarımızdaki başarı oranı da şu an için klinik gözlemimize bakarak yüzde elli altmış civarında olduğunu söyleyebilirim.
Evet, yok, sigara içmiyorum.
Anladım. Zaten tedavimizin en geç beşinci gününde sigarayı bırakıyorsunuz.
Ee, eskiden e, sigara içiyordum ve bu beni rahatsız etmeye başladı. Ve e, sigara bırakmak için buraya başvurdum. Ee, başvurmamın sonucunda da e, bugün üçüncü günündeyim ve e, sigara içemiyorum. Eskiden bir pakete yakın sigara içiyordum ve şu anda sigara isteğim herhangi bir şey yok. Yani içmiyorum. Ee, ve bütün herkese de yani tavsiye ediyorum, bütün çevreme gelsin ve sigarayı bıraksınlar diye.